Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu aralar biraz heyecanlıyım ve biraz da yorgunum. Güzel koşturmacaların yanında tabii ki böyle tatsız şeyler de oluyor. Fakat her şeyin üstesinden geleceğimize inanıyorum. <clears throat> Bahsettiğim şey korona, biliyorsunuz yayılıyor fazlasıyla, dikkatsiz davranıyoruz vesaire. O yüzden bir süre kendimi izole etmeye karar <laughs> verdim. Çünkü hem sevgilim geldiğinde çok fazla dışarı çıktım, hem anneanneye falan filan böyle ufak tefek ziyaretler, bize gelenler oluyor. Artık hani bunlara bir dur demenin vakti geldi. Alışverişe falan da çıkıyoruz. Bunlara bir dur deyip güzel bir kitap alışverişiyle artık bu izole günleri çok güzel değerlendirmeyi düşünüyorum. <sighs> Beni çok heyecanlandırdı. Çünkü anneannem sağ olsun öncelikle <laughs> kırmadı beni. Bu bir. <laughs> İkincisi gerçekten çok fazla sevdiğim iki tane kitabı buldum. Tam bir koleksiyoner değilim belki, koleksiyoncu da değilim belki ama çok seviyorum ve tekrar tekrar okumayı, izlemeye bayılıyorum. Neyden bahsediyorum? Şimdi hemen söyleyeceğim. Tabii ki de Harry Potter. <clears throat> Bunu görmüştüm ve hani hatta sahaftan aldım ben bu kitabı. Yalnız yeni gibi, yeni gibi anlatamam size ya, inanamıyorum, inanamıyorum. Şu an elimde tutuyorum ve size bunun mutluluğunu anlatamam. <laughs> Anlatamam, şu sayfalara bakın. Bir aslında Asaf da çok seviyor. Hatta onun Hipogrif Şah Gaga'yı çok seviyor. Onun sayfasını ayırmıştım ama bulamadım. Şu resimlerin kalitesine bakar mısınız? İçinde bir sürü şeyler var ve şu an ben bu kitabı elimde tutuyorum. Bunun ne demek olduğu, gerçekten ben çok fazla para biriktiriyordum bu serileri, özellikle şunları alabilmek için. Ben baktığımda bunlar 120, 112 falan fiyatlarındaydı. Ben bu kitapları 50 liraya falan aldım. Teşekkür ederim aşkım. <laughs> Yani şöyle bir şey var. Beraber biriktiriyoruz. O da bana destek oluyor. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum. Şunlara bakar mısınız? Bir de en çok sevdiğim şey ne oldu biliyor musunuz? Bakın şimdi. Şimdi bu cilde bakın. Tamam mı? Bakın şimdi görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi bir de buraya bakın. Tamam mı? Şimdi bir dakika. Allah'ım çok tatlı bir şey. <laughs> Bakar mısınız? Bir de bir dakika. En sevdiğim kısım vardı benim.
Şimdi en sevdiğin kısım ne? Okumadım daha. Sadece ben bu kitapları çok fazla şöyle göstereceğim. Çok fazla incelemiştim D&R'larda falan. Ay kapağı düştü. O yüzden çok fazla seviyorum. Ve şimdi anneannem sağ olsun. Kitap sepetinden ilk defa alışveriş yaptım. Çoğunlukla Amazon kullanacağımı söylemiştim. Fakat ilk defa şeyi denedim. Kitap sepetini denedim. BKM ve Kitap Yurdu'ndan ağzım yandığı için daha fazla hani şey yapmak istemedim. Oradan alışveriş yapmak istemedim. Burada da beni heyecanlandıran yine iki tane çok güzel kitaplar var. Bir dakika açıyorum. Havalandırmak zorunda kalıyorum tabii ki de kargoları vesaire. Aa, bunu vermişler, bunu koymuşlar. Bunun ne oldu? Netflix orijinal dizisi. Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Bir de bunu koymuşlar. Şu ikisini. Büyük bir ihtimal yeni çıkan kitaplar arasındadır. İnşallah bir gün ben de öyle şeyler alabilirim. Ay, ayraç koymuşlar, inanmıyorum. En sevdiğim. Ay bir dakika, bunları hemen açmam lazım. Kitap sepetinden ilk defa alışveriş yaptım. Çok mu belli oluyor? Bir dakika. Ay çok tatlış. İnanmıyorum. Şuna bak. Aa, arkasında da kitaplar hakkında konuşmaya başlayınca hiç susmuyorsan, hayattaki her başarın için kendini yeni kitaplarla <laughs> ödüllendiriyorsan, bu kitabı aldıktan sonra aklın diğerlerinde kalıyorsa, evde okumayı bekleyen kitaplar varken hala kitap alamıyorum. Bu ben oluyorum. O yüzden bu konuda yorum yapmıyorum. Şimdi size iki tane tatlış kitaptan bahsedeceğim. Yeşil'in Kızı Anne. Ama bu kitaplar çocuk kitapları. Ben bunu yine takip ettiğim bir sayfadan öneriyle aldım. Ayrıca onu şu an gerçekten çok yakından takip ediyorum. Çünkü onun önerdiği çocuk kitaplarına çok fazla değer veriyorum. Aslında onun önerdiği her kitaba değer veriyorum. Çünkü çok çocuk kitabı öneriyor ve onların kıymetini çok iyi anlıyor. Bu iki kitabı da o yüzden aldım. Bu kitabı bir an önce okuyup sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra çok özür dilerim. Sonra Can Veren Pervaneler, Hayati İnancı. Bunu da bana sevgilim önerdiği için çok almak istedim. Galiba önceliğim bu olacak ve hani ona falan da okuyabilirim. Bilmiyorum. Ben bu kitabı çok istiyorum. Hatta bunun 4, 5, 6'sı da varmış. Şimdi size Bir de böyle bir çocuk kitabı. Siz hiç bir kitaba sarıldınız mı diye bir çocuk kitabı. Ay inanmıyorum, bunun da içinde illüstrasyonlar var. Ben bu Yeşil'in Kızı En kitabını çok görüyordum. Bakar mısınız? İnanmıyorum. Çok görüyordum. Dizisi varmış. Gerçekten <laughs> yeni öğreniyorum ama beni en çok mutlu eden şey bu. Aa, hatıra defteri de var. Oh, Allah'ım çok mutlu oldum şu an. Şu üç kitap var, beni gerçekten çok mutlu etti. Bu kitabı da çocuk kitabı olduğu için çok sevdim. Ama gerçekten ağır basan kitap bu. Hani sadece Asaf önerdiği için değil ama gerçekten çok fazla seviyorum. Hani zaten tamam evet Asaf önerdi ama gerçekten adamın her sohbetini dinliyoruz. Onun söylediği şeyler gerçekten çok yol gösterici. Ben şimdi şöyle bir şey var. Bu kitapların hepsi ince kitaplar ve çabuk bitirilebilecek kitaplar. O yüzden açıkçası kitap alışverişi yapmak şöyle şu aralar beni motive ediyor. Çünkü kitap okuyamıyorum ciddi manada. Okumam o kadar yavaşlanmış ki sadece şey yapıyorum. Şiir kitapları okuyorum ya da günde gerçekten böyle nasıl denir? Yarım yarım hikayeler olan kitapları okuyorum. Gerçekten kabul ediyorum, bu büyük bir eksiklik. Fakat hani bunu geliştirmek için de kendime bir yollar bulmaya çalışıyorum. Kitap alışverişi yapıp kendimi motive ediyorum. Ya da hani şimdi elime geldiği için söylüyorum. Böyle kısa kısa hikayeler, öyküler falan okuyup ya da blog yazıları okuyup okumamı hızlandırmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu sene benim için çok kötü geçti. Ve kitap okumayı seviyorum. Hani sadece uzaklaşmak insanı gerçekten üzüyor. Kitap alışverişi yapınca da şu an sizinle paylaşmak istedim. Çünkü umarım bana motive verir ve ben de sizinle paylaşırım. Çünkü her video çekeceğimde sürekli bir aksilik çıkıyor. Umarım artık bir aksilik çıkmaz. Ve sizinle bu videoyu paylaşırım bir an önce ve okuduğum kitapları da bir an önce paylaşırım. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Lütfen zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın. Lütfen.